Son burada kalmıştık. Düğmeye basıyorum ve elektriği veriyorum. Ha, şu kolu çalıştıracağız. Hop, indirdim kolu. Burası, buradan oyuncaklar gelmeye başladı. Bu kolu indirirsem ne olur? Aa, buradan da geliyor. Hop, bunu da indir. Hepsini indirdik bu arada. Buradan ha bacakları geliyor. Buradan gövdesi, oradan da kafası gitti. Şimdi oyuncak mı yapıyoruz? Ben anlamadım mevzuyu. Buralar falan hep kapalı zaten. Bu arada bu bana niye bakıyor? Ne bakıyorsun? Şş, alo, nereye gidersem niye bana? Oha, bir şeyler oldu lan. Gözleri beyazladı. Ben dokununca mı oldu? Yoksa oyuncak oradan geçince mi oldu? Ha, oyuncak şurada geliyor hala. Oy, ne oluyor lan? Fabrika var ya fena, yukarıdan da bir şeyler iniyor. Burada ne diyor? Make a friend. Nereye gidiyor bu oyuncak? Oyuncağı aldım. Tamam. Şimdi başka oyuncak yapmama gerek yok. Ya kolu zaten indiremiyorum. Şurada bir yer vardı. Oyuncak koyma yeri gibi bir şey vardı sanki. Bu ne? Ha evet lan, oyuncağı koyuyoruz. Tam güzel. Aynen. Şimdi bu oradan başka olay yok zaten. Hemen şuraya basıyoruz arkadaşlar. Hop, burada yok, burası ne? Ne satayım ananı arvadını. Lan ne oluyor? Kırmızı ışık. En son buradan giriyorduk. Ne oluyor? Aga. Beyler nereden gideceğim? Geliyor. Beyler geliyor. Koşma sesleri geliyor. Arkamda. Ananı satayım. Önüme çıktı lan. Dümdüz koşuyordum. Önüme çıktı. Lan o zaman sağa kıracaktık ya. Let's go. Buradan kaçıyoruz. Önümüze kırıyor. Sonra biz onu arkaya doğru dodge'luyoruz. Soldan. Sağdan. Ve burada. Aa, geliyor. Kaç. Lan nasıl koşuyor bir de? Adam hayvan gibi koşuyor. E nereye kaçacağım? Çıkmaz sokak. E be kardeş, nereye kaçak biz? Çıkmaz sokak zaten. Şuradan girdik. Buradan sola kırdık. Buradan sola gittik. Buradan önümüze çıkıyordu. Şöyle sol diyoruz. Sağ diyoruz. Buradan önümüze kırıyor. Ve buradan sağ tarafa gidiyoruz. Ardından bizi hayvan gibi kovalayan Huggy Wuggy. Şuradan sol. Aşağıya iniyoruz. Hop, buradan aşağıya düşüyoruz. Buradan sağa gidemiyoruz. Geliyor. Hala geliyor. Hayvan gibi geliyor bu arada. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç geliyor. Kaç lan, nasıl geliyor? Ivzı kıvık gibi geliyor. Ivzı kıvık gibi geliyor. Ivzı kıvık gibi geliyor agalar. Çıkış burası.
Kollarım nerede benim? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Evet, oyunu bug'a soktuk. Kolum yok. Tekrar sol. Tekrar sol. Sağ. Sağ önümüze kırıyor. Buradan tak burayı yapıyoruz. Burada böyle önümüz, yani nereye kaçacağımı bu arada seçemiyorum. Düz gittim. Sağa kıramıyorum. Sağ yok. Dümdüz. Buradan kaydık. Sağ, sol, sağ. Sağa gidemiyorum. Düz. Geliyor. Sol, sağ. Düz. Geldi arkamda, dibimde, dibimde, dibimde. Dibimde, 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 dibimde. Sağdan gitmem lazımmış. Öldük. Alnını satayım. Lan kapı kapandı, tekrar açıldı. Kaç. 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 Sıkıştım burada. Kay. Düşür. Ananı arvadını. Böyle arkanızdan geliyor sürekli, böyle tık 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 sesler geliyor. Tam dibinizdeymiş gibi hissediyorsunuz. Ve yani her an gelecekmiş gibi. Tamam, canavardan korkmuyorsunuz. O yakalayacak hissi var ya, böyle son anda yakalayacak. Yakalamaması için böyle kaçıyorsunuz, direniyorsunuz. Yani sanki gerçekte kovalıyormuş gibi hissiyat oluyor. Böyle ayaklarım böyle böyle şöyle oluyor bak, ayaklarım birazcık. Yani o şu an geçti de, yani hemen geçebilen bir şey de. Bu arada buraya düşürdük. Şurada kanadı bu arada. Bu gerçek bir insan gibi kanıyor. Bu oyuncak falan değil bu arada. Geldik, kafasını şuradan kutuyu düşürdük. Yani ani bir karar vermeniz gerekiyor burada. Şu an çok korktuğum sahnede dümdüz gidiyorum. Kapı tak önüme bir anda kapanıyor. Var ya. <laughs> Orada cidden çok fena korktum ya. Alnını satayım. Yani böyle böyle oldum. Öldü mü ya? Ölmüş olabilir bu arada. Şuradan tak kanaktı. Ve aşağılara doğru sürüklendi. Şöyle kasette neler diyor bakalım. Deney 1006 prototip. Arkada bir şeyler oluyor. Bir şey parçalıyor. Birilerine böyle aa sesler geliyor. Tak diye sesler geliyor.
I'll be back. We must forge onwards in the name of science. Whether those who understand.
Aha. Adamın yanına bir şey geliyor. Adamın yanına bir şey geliyor. Ve adam gitti.
Emin değilim ama Huggy Wuggy olabilir. Çünkü bizim kaçış sahnemiz vardı ya, böyle bir siren çalıyor dı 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 diye. Aynı ses adam anlatırken orada da vardı. Ya belki, emin değilim. Başka bu oyunun hikayesi tam olarak nasıl bilmiyorum da. Öyle bir şeyler çalıyordu. Belki Huggy Wuggy orada adamları parçalıyor olabilir. Emin değilim. Öyle bir ses geliyordu çünkü gerçekten. Bu oyuncaklar ya gerçek bir insan, oyuncağa dönüştürülmüş insanlar ya da zevkine birisi oyuncakları böyle parçalayıp üstüne kan falan döküyor. Yani çünkü oyuncakları her gördüğümüzde kanlı bir şekilde böyle boynundan parçalanmış. Yok işte oradan asılmış, buradan şey yapılmış falan filan. Açtım kapıyı. Şimdi buradan ilerliyoruz. Koşuyorum bu arada. Hiç durmadan koşuyorum. Müzik çalıyor arkada. Ne müziği bilmiyorum. Müzik kutusu. Aga şu karakterin koşuşu var ya, şöyle eller aşağı yukarı aşağı. Komiğime gidiyor ya nedense. Gerçekten komiğime gidiyor. Burada yastık mastık var. Burada dolap var. Dolap açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Kapı kilitli falan filan. Burada böyle bir şeyler var. Orada bu kapı. Bu kapı burada açılmıyor. Hala müzikler çalıyor. Burada bir şey yok. Arkama bakıyorum. Buradan kesin jumpscare gelecek gibi duruyor. Kırmızı mırmızı bir şeyler. Şu. Aa. Bu ne? Oyuncak. Burada oyuncak var aga. Ne? Ha, burada tutacağı var. Aha.
You opened my case.
Ve oyun bitti ama ne oldu? Oyuncak bizi mi öldürdü? Oyuncak canlı bu arada. Oyuncak gerçek bu arada. Ya konuşuyor. Gerçek bir insan bu arada. Son kaseti dinlediğimde bir deney 1006 falan diyordu. Huggy Wuggy'nin de kanadını gördük. Huggy Wuggy canlı, yani gerçekten bir insan. Belki kostüm de giymiş olabilir. Emin değilim. Ama ne bileyim, kostüm öyle dişleri olan bir kostüm olamayacağına göre gerçek diyebiliriz. Veya aklı olan bir canavar da dönüştürmüşler olabilirler deney olarak. Şaşırdığım noktalar oldu. Hani Huggy Wuggy bizi izliyordu ya sağdan soldan kenardan menardan. Ama en son gerçekten ayaklarımın bile şöyle ufak bir... Lan oğlum elimde niye bu var? Otobüs kartı. <laughs> Böyle. Elimde şöyle elimin ve ayağımın şöyle ufak titremesini hissettim bu arada. Gerçekten oldu yani. Heyecanlı kısmını size anlatacak olursam Huggy Wuggy oradan çıkıyor. İlk başta yavaş kovalıyor sizi. Ardından o zaten korkunç olan mevzu dar alanlar. Yani dar alan olduğu için ne yapmanız gerektiğinizi hızlı seçmeniz gerekiyor. Çünkü her an arkanızdan kovalıyor zaten hayvanımsı bir şekilde. Ne yapmanız gerektiğinizi hızlı seçip hemen o yoldan devam etmeli ve o yolun nereye çıktığını da bilmiyorsunuz. Kaç sefer takıldım zaten, sıkıştım. Kovalarken yakalandım da. En son işte 7. yapışımda herhalde 8. de falan verebildim. Doğru yolu seçebildim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.